Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ziraat Mobil'den başka bir ziraat hesabına cep telefonu numarasını yazarak e, para transferi nasıl yapılır onu göstereceğim. E, artık I B A N'a falan hiçbir şeye gerek yok. Sadece cep telefonu numarasını giriyorsunuz ve e, para transferini gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle Ziraat Mobil'imize giriş yapacağız. Hemen ben burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an Ziraat Mobil'ime giriş yaptım. Giriş yaptıktan hemen sonra sağ alt köşedeki menü seçeneğine basıyorum. Menü seçeneğine bastıktan hemen sonra para transferleri hemen ikinci sırada bu kısma basıyorum. Hemen artık burada mesela arkadaşlar I B A N biliyorsanız normalde hem, hemen başka hesaba heva-, havale E F T yapıyorsunuz. Ancak, e, daha kolayı var. Hemen üçüncü sırada kolay adres var arkadaşlar. Kolay adrese girdiğimizde telefon numarası ile adres seçeneği var. Bir de T C kimlik numarası ile, e, transfer seçeneği var. Ben telefon numarası ile transfer seçeneğine basıyorum. E, buraya geldiğimde burada telefon numarasını yazıyorsunuz. E, herhangi ad soyad yazmıyorsunuz. E, şimdi direkt ben telefon numarasını yazıyorum. Bakın. Şimdi bunu yazdıktan hemen sonra bakın ad soyad, I B A N hepsi kendi kendine dolundu. E, sadece telefon numarası yapar, yazarak ben bu işlemi gerçekleştirebiliyorum. Ancak arkadaşlar bu detayı unutmayın. Siz bu işlemi sadece Ziraat Bankası'ndan başka bir Ziraat Bankası hesabına yapabilirsiniz. Mesela ben bunu gidip, e, İş Bankası'na yapamam. E, veya başka bir özel bankaya yapamam. Te-, sadece bu ziraat hesabından başka bir ziraat hesabı olan kişiye gönderiliyor. Bu detayı da unutmayalım. E, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.